Merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için sarımsaklı ekmek videosu hazırladım. Umarım videomu izlerken keyif alarak izlersiniz. Ekmeğimin hamuru için yarım su bardağı su, yarım su bardağı süt, bir yemek kaşığı şeker ve bir paket instant mayamı yoğurma kabıma alıyorum. Birazcık karıştırıyorum ve mayanın aktifleşmesi için azıcık bekletiyorum. Şimdi içerisine iki yemek kaşığı zeytinyağı ekliyorum. üç su bardağı un ekliyorum. bir tatlı kaşığı tuz ekliyorum ve hamurumu iki dakika kadar güzelce yoğuruyorum şimdi. Evet, hamurumu gayet güzel bir şekilde yoğurdum. Gördüğünüz gibi birazcık yumuşak bir hamur oldu. Şimdi hamurumu şöyle toparlayıp bir kasemin içerisine alacağım ve mayalanması için bekleteceğim. Evet, kasemin içerisine azıcık un serpiştiriyorum ve hamurumu kasemin içerisine alıp üzerini kapatacağım. Mayalanması için bekleteceğim bu şekilde. Ekmeğimin sarımsaklı harcı için elli gram oda ısısında beklemiş olan tereyağımın içerisine bir tatlı kaşığı kekik, bir tatlı kaşığı pul biber, iki diş de sarımsağı rendeleyerek ekliyorum. Evet, şimdi bu malzemeleri güzelce karıştıracağım. Dediğim gibi tereyağın oda ısısında olması gerekiyor ki çok kolay bir şekilde sürülebilsin. Hepsini karıştırıp bir kenara alacağım şimdi. Evet, mayalanan hamurumu unlamış olduğum tezgahımın üzerine alıyorum şimdi. Şöyle çok fazla mayalandırmadım gördüğünüz gibi. Çünkü kalıpta da mayalandıracağım. Evet, bu şekilde tezgahıma alıyorum. Birazcık spatula ile toplayıp daha sonradan da içerisindeki havayı çıkartmak için bayağı bir yoğuracağım tezgahımın üzerinde. Evet, bu şekilde. Şimdi hamurumu merdane yardımıyla dikdörtgen bir şekilde açacağım. Ben baton kek kalıbı kullanacağım bugün ekmeğimi pişirmek için. O yüzden dikdörtgen şeklinde açıyorum ben. Cıvık olduğu için un yardımıyla açıyorum gördüğünüz gibi. Evet. Şimdi açmış olduğum hamurumun üzerine tereyağlı karışımımı her tarafına gelecek şekilde güzelce sürüyorum. Evet, gördüğünüz gibi her tarafına sürdüm. Şimdi çok sıkı olmayacak şekilde rulo şeklinde sarıyorum.
Evet, şimdi ortadan ikiye keseceğim. Evet, onu da unluyorum ki, e, yapışmasın diyerekten. Tam ortadan kestim. Şimdi etrafında döndürerek burgu yapacağım. Şu şekilde. Evet. Daha sonradan da yağlı kağıt sermiş olduğum kalıbıma yerleştireceğim. Bunu bu şekilde tepsiye de yerleştirebilirsiniz. Ben bu şekilde kek kalıbımın içerisine yerleştiriyorum. Evet, bu şekilde yerleştirdim. Şimdi üzerini örtüyle kapatıp oda ısısında tepsi mayası için bekleteceğim. Ekmek hamurumu yarım saattir beklettim. Gördüğünüz gibi iki katına çıktı. Şimdi yüz seksen dereceli fırında üzeri kızarıncaya kadar pişirmeye götürüyorum. Ekmeğim çok güzel bir şekilde kızardı. Mis gibi kokuyor. Şimdi kalıbından şöyle çıkartıp tamamen soğuyuncaya kadar bekleteceğim. Daha sonradan da dilimleyerek servise hazır hale getireceğim. Ekmeğim tamamen soğudu. Gördüğünüz gibi yumuşacık, çok güzel bir tarif oldu. Şöyle kesip sizlere içerisini göstermek istiyorum. Evet, pofuduk pofuduk harika bir tarif oldu. Bakın. Şöyle yumuşacık, şöyle bir dilim tekrardan alıp göstermek istiyorum sizlere. Kesinlikle yapmanızı tavsiye ediyorum. Bakın. Benim sarımsaklı ekmeğim şu an servise hazır. Yapacak olanlara kolay gelsin. Afiyet olsun.